Seni ciddiye almamalarının gerçek nedeni. 3 maddede sıralıyorum. Üçüncü madde. Hitabın kuvvetli değil. Hitabı kuvvetli biri saçma bir şey anlatsa da insanlar onun ciddi bir şey anlatır gibi dinler. Eğer hitabın kuvvetli değilse aynı şeyleri sen anlattığında insanların ilgisi kaybolur, sözünü keser, başka bir şeyler anlatmaya başlarlar. İkinci madde statü eksikliği. Bir profesör, doktor veya avukat gibi statüsü yüksek bir iş yapan biri konuştuğu zaman ister zekice ister aptalca olsun, karşı taraf bilinç altında statüsünden etkilenecek ve anlattıklarının çok önemli ve akıllıca olduğunu düşünecek. Eğer sen statüsü düşük bir iş yapıyorsan, senin anlattıklarını bilinç altında önemsiz şeyler olarak kodlayacak. Birinci madde fakir olmak. Zengin biri konuştuğu zaman fazla para kazanmış olması, karşı tarafta onu başarılı, zeki biri gibi gösterecek. Sözleri karşı taraf için daha ilgi çekici olacak. Senin ise fakir olman, sözlerinin değerini düşürecek, karşı taraf tarafından daha az önemsenmesine sebep olacaktır.